Taşınmaz bir mal tek bir, bir kişiye ait olabileceği gibi birden çok kişiye de ait olabilir. Taşınmazın tamamı eğer tek kişiye ait ise burada tam müstakil bir mülkiyet söz konusu. Taşınmaz bir tek kişiye ait değil, birden çok kişiye ait ise burada da toplu bir mülkiyet söz konusu. Toplu mülkiyette tapunuzda pay oranları bir bölü beş, bir bölü sekiz gibi kesirli bir şekilde ifade ediliyorsa burada paylı mülkiyet yani müşterek mülkiyet vardır. Paylar tapuda yazılı değil ise buna el birliği yani iştirak halindeki bir mülkiyet deniyor. Taşınmaz alacaklar, bir mülk alacaklar mutlaka buna dikkat etmeli. Eğer müstakil bir tapu alıyorsanız hiç düşünmeden alabilirsiniz. Kafanız rahat olur, hiç başınız ağrımaz. Ama hisseli bir yer alacaksanız, konumu, fiyatı çok avantajlı değil ise, hissedarları tanımıyorsanız, sıkıntı yaşarsanız, paranızı unutacağınız, yatırımınızı unutacağınız bir e, durumda değil iseniz o zaman iki kere düşünün. Ama paranız yeterliyse her zaman müstakil tapu almanızı öneriyorum. Hisseli yer almanın avantajları olduğu gibi riskleri de var. Bir sonraki videomda risklerinden bahsedeceğim.